Mozaik Yayınlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sözcükte anlam başlığını işleyeceğiz. Bu konu oldukça önemli çünkü L G S'de iki sorunun geleceği bir konu. Hazırsanız başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Şimdi sözcükte anlam dediğimizde bilmemiz gereken ilk başlığımız çok anlamlılık. Çok anlamlılık bir sözcüğün farklı cümlelerde birden çok anlama gelecek şekilde kullanılmasıdır. Hemen almak sözcüğünün örneklerine bakalım. Şehirdeki kitapçıdan yeni bir kitap aldı. Burada satın almak anlamı var değil mi? İkinci anlama bakalım. Elindeki bidon üç kiloluk zeytini aldı. Burada da içine sığma anlamı var. Bakın farklı. Bademciklerini kısa bir ameliyatla aldılar. Bu da yine ayrı bir anlam. Vücuttaki hasta bir organı ameliyatla çıkarmak anlamında. O zaman üç cümlede de almak sözcüğü farklı anlamlarda kullanılmıştır. İşte çok anlamlılık tam olarak bu şekildedir. Hemen devam edelim. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken önemli bir notumuz var. Çok anlamlı sözcükler gerçek olarak kullanılabilir, mecaz olarak kullanılabilir, terim olarak kullanılabilir. Örneklerimize bakalım. Safiye sürekli evdeki perdeleri yıkıyordu. Buradaki perde sözcüğü gerçek anlamdır. Bilmediği bir şeyi duyunca gözlerindeki perde kalkıverdi. Buradaki perde mecaz anlamlıdır. Oyunun ikinci perdesi de oldukça beğenildi. Buradaki perde ise terim anlamlıdır. İşte bu sözcükler çok anlamlı diyoruz. Şimdi gelelim bir diğer önemli başlığımıza, gerçek anlam. Bunu yıllardan beri zaten biliyorsunuz ama şöyle kısaca bir bahsedelim. Şimdi çocuklar, gerçek anlam bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıdır. Bunun diğer adı sözlük anlamıdır. Bu adı da unutmayalım. Neden sözlük anlamı diyoruz? Çünkü sözcükler ilk anlamlarıyla sözlükte bulunuyor. Türkçe sözlüğü açıp baktığınızda bunu görebileceksiniz. Hemen bakalım. Torbalardan ağır olanı babası, hafif olanı annesi aldı. Ağır ve hafif gerçekten ağırlıkla alakalı. O zaman bunlar gerçek anlamdır. Türkçe sınavına çalışmak için onu evlerine çağırmıştı. Çağırmak gerçek anlamdır. Yanında getirdiği yemeklerin kokusu, getirmek ve koku gerçek anlamdır. Pencereyi açarak içeri temiz hava girmesini sağladı. Pencere gerçek anlamdır. Rüzgarlı ve soğuk havaları sevmem. Gerçekten rüzgarlı ve soğuk havalar olabiliyor. Gerçek anlamdır. Ekmekleri keserek sofraya getirdi. Burada kesmek gerçek anlamdır. İşte bu kadar basit.
Hemen gelelim bunun tam tersi olan anlama, yani mecaz anlama. Çocuklar, mecaz anlamda bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Hemen bakalım. Yaşananlara bu açıdan bakarak sorunları çözemezsiniz. Bu açıdan derken mecazi bir anlamdır. Konuklarıyla geçirdiği her an onlara sıcaklığını hissettirdi. Sıcaklık samimiyet anlamındadır, mecazdır. Oynadığımız futbol ile rakibi sahadan silmeyi başarmıştık. Silmek gerçekten böyle silmiyoruz. Yenmek anlamında kullanılmıştır, mecazdır. Muhabbet koyu olunca vaktin nasıl geçtiğini anlamadık. Koyu muhabbet nedir? Mecazdır. Burası beni açmadı. Mecazdır. Evin bütün işleri onun üzerine yıkılmıştı. Yıkılmak mecazdır. Şimdi geldik yine önemli başlığımız terim anlama. Terim anlam çok fazla soruluyor. Lütfen bunu dikkat edin ve bu konuyu dikkatli dinleyin. Hemen bakalım. Şimdi terim anlam çocuklar, bir sözcüğün bilim, spor, sanat ya da herhangi bir meslek dalına ait olarak kullanılmasıdır. Penaltı, bunu erkekler çok iyi bilir. Futboldaki bir terimdir bu. Diğer terim anlamlı sözcüklerimize ve ait olduğu dallara bakalım hemen. Sıfat, fiil ve yüklem bu dil bilgisi alanına aittir. Nota, es, sol anahtarı müzik alanına ait bir terimdir. Kroki, tuval, palet resim alanına aittir. Skeç, perde, sufle tiyatro alanına aittir. Özellikle perde çok fazla soruluyor. Buna dikkat edin. Kare, açı, üslü sayı matematik alanına ait bir terimdir. Beraat, dava, hüküm ise hukuk alanına ait bir terimdir. Evet, hemen devam edelim etkinliklerimizle. Şimdi etkinlik biri sizlerle birlikte çözelim ve konuyu pekiştirelim. Etkinlikte bizden şunu istiyor. Cümlelerde kullanılan okumak sözcüğü ile anlamlarını eşleştiriniz diyor. Hadi gelin eşleştirelim. Yaşadıklarının onu nasıl etkilediği yüzünden okunuyor. Yüzünden okunması yüzle alakalı bir şey olacak, bir duyguyu anlamak. O sebeple baktım hemen bazı belirtilerle bir anlamı, gizli bir duyguyu anlamak, kavramak olacak. Ç. Bunu eledim ki kafamız karışmasın. Onun okuması için tüm eş dost seferber olmuştu. Burada okulla alakalı bir kelime var. Hemen bakıyorum. A seçeneğinde bir konuyu öğrenmek için okulda, bir öğretmenin yanında veya yazılı şeyler üzerinde çalışmak, öğrenim görmek. O zaman bu da A oldu. Bunu da eledim. Usta sanatçı eserini kusursuz okuyarak dinleyicileri adeta büyüledi. Şarkı, türkü ve benzerini sesli olarak name ile söylemek. Buna da D dedim.
Bulmaca Kulesi'ndeki çocuklar haritada gizlenen şifreyi okumaya başardı. Burada da şifreyi okumak bir şeyin anlamını çözmek olacak. Cevabımız B olacak. Şimdi ikinci etkinlikle devam ediyoruz. Hemen bakalım etkinlik ikiye. Burada da bizden ne istiyor? Altı çizilmiş sözcüklerin gerçek mi, mecaz mı olduklarını karşılarına yazmamızı istiyor. Hadi gelin yazalım. Müziğe olan düşkünlüğü sayesinde birçok aleti çalmaya başladı. Burada mecaz anlamda kullanılmıştır düşkünlük. Bahçelerinde açan ilk çiçeği öğretmenine vermek için kopardı. Burada gerçekten koparmış, gerçek anlam. Kardeşlerden en küçüğü herkesten daha cesur bir çocuktu. En küçüğü derken yine gerçek anlam. Sanata ve spora ilgi gösteren parlak bir nesil yetiştiriyoruz. Parlak derken burada mecaz anlam. Olgunlaşmadan topladığı erikler ekşiliğinden yenmiyordu. Gerçekten erikler olgunlaşmamış, gerçek anlam. Yetenekli sporcularımız ilgisizlik sebebiyle harcanıyor. Burada mecaz bir anlam var. Yıllarca onun bunun sırtından geçinmeyi başardı. Yani zaten soru ben buradayım diyor. Burada da mecaz bir anlam var. Geldim sekize. Başına darbe almamak için son anda hamle yaptı. Gerçekten başına darbe almamak için baş sözcüğü gerçek anlamdır. Çevrendekileri karalayarak bir yere varamayacağını anlamalısın. Üstünü karalamak değil bahsettiğimiz. Burada mecaz anlam vardır. Evet, etkinliklerimizi tamamladık. Kalan etkinlikler sizlere ödev çocuklar. Anlamadığınız yerleri yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.